وَلَكِنِّي رَسُولٌ مِنْ رَبِّ الْعَالَمِينَ, ben alemlerin Rabbi katından bir Resulüm dedikten hemen sonra diyor ki ubelligukum, size tebliğ ediyorum, size ulaştırıyorum demek. Çünkü tebliğ, bellaga yubelligu, işte bizde de tebligat olarak postamızda kullanılıyor. Ondan sonra belagat olarak yine dil ve dile dair manayı muhataba en iyi şekilde ifade edebilmenin bir sanatı olarak kullanılıyor. Bildiğimiz bir kelime. Dolayısıyla mananın karşı tarafa taşınmasını ifade eden, ulaştırılmasını ifade eden bir kelime ve Resulullah'ın, yani Allah'ın elçisi Hazreti Nuh'un sorumluluğu bu. Ubelligukum, size tebliğ ediyorum. Risalati Rabbi, Rabbimin risaletlerini, Rabbimin mesajlarını size ulaştırıyorum. Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'e Estaizu billah ve kul lehum fi enfusihim kavlen beliğa. Onlara kendi içlerinde, onların içine doğru beliğ, yani erişken bir söz. Öyle bir söz olsun ki, ifadeni öyle kur ki mana onu ta can evinden vursun. Arada bir şeye takılmasın. Onun kişiselliğine bulaşmasın, onun ne bileyim bir sürü arıza başına gelebilir. Şurasından burasından söze takılabilir. Bundan ötürü o takılmasından ötürü mananın onda oluşması en azından bizim taraftan kaynaklı bir kusur olarak olmasın. Saf, temiz, anlam boyutu itibariyle tamamen anlama odaklanmış, anlamın karşı tarafa taşınmasına odaklanmış, satır arasına böyle laf sokucu, satır arasında iğneleyici, karşı tarafı hakkı söylerken bir yandan, bir yandan da onu tahkir edici yahut en basitiyle iğneleyici, bunlar iğneleyici, bunlar mananın amacına ulaşmasına mani olur, engel olur. Dolayısıyla o söz belagatlı olmaz. Aynı kalıp içerisine çok şey doldurulmuş gibi olur. Çok kalabalık olursa da etkisi az olur. Ne demek istediğimiz karışır. Adamı itmeye mi çalışıyoruz, küçük düşürmeye mi çalışıyoruz, yermeye mi çalışıyoruz? Yoksa ona mesajı ulaştırmaya mı çalışıyoruz? Bunların hepsi birbirine karışır. Dolayısıyla tebliğ mananın karşı tarafa ulaştırılması esasını oluşturuyorsa eğer, o zaman manamıza odaklı olmalı, anlama hizmet etmeli, başka ödevler yüklenmemeli. Böyle وَقُلْ لَهُمْ ف۪ي أَنْفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا, onlara öyle bir söz söyle ki o söz beliğ olsun, erişken olsun. Demek ki diğer türlü sözler de var. Yani bir söz kalıbı kurmuşsun ama sözün kalıbı görünürde bir manayı muhtevi içeriyor ama ikincil yanına yedeklemişsin bazı manalar. O karşı tarafın yakalayabildiği, anlayabildiği cinsten ve onu etkiliyor, yaralıyor. Bunlar rahatsız edici olur. O yüzden Cenab-ı Hak buyurdu ki وَقُلْ لِعِبَادِي, kullarıma söyle, يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ, söyledikleri zaman en güzelini söylesinler. Yani bu cümle bundan daha iyi kurulabilir miydi? Bu anlamı karşı tarafa ulaştırmak için şöyle kurulabilirdi diyorsak o zaman Cenab-ı Hakk'ın bizden istediği o şekilde kurmak o cümleyi. Amacın karşı tarafa bunu söylemek idiyse şöyle yalın bir şekilde söyleseydin, niye böyle söyleyip arada onu incittin, bundan böyle alınmasını sağladın? Kişi belki diyebilir ki yani ben aslında karşı tarafa bunu demek istedim ama o bu anlamın yanı sıra kendisindeki bir yaradan ötürü sıkıntısı var ya bu konuyla alakalı, o yüzden yanlış anladı. İş bu düzeye gelirse artık kişinin kendi mesuliyeti Cenab-ı Hakk'a karşı kendi içindeki planladığı, amaçladıklarıyla olacaktır. Çünkü Cenab-ı Hak dedi ki وَاِنْ تُبْدُوا مَا فِي أَنْفُسِكُمْ, içinizde saklasanız da, açığa vursanız da, اَوْ تُخْفُوهُ, içinizde saklasanız da, يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللّٰهِ, Allah sizi onunla muhasebe eder. Dolayısıyla sözü kurarken ben karşı tarafa sadece bunu demek istemiştim ama öyle bir şey demek istememiştim. O yarasından ötürü gocundu, böyle anladı, o yüzden gücendi diye savunma yapabilir insan. Sözün kalıbı görünürde onu koruyacak kadar gardını almış olabilir. Ama bu tür sanatları, bu tür icraatları bizler dıştan dışa savunabilsek de içten içe Cenab-ı Hakk'a karşı savunamayız eğer hesaplı, planlı ise. Dolayısıyla bu hakka batılı giydirmek, hakkı söyleme fırsatını yakalamışken karşı tarafı birazcık hakkın gücüyle dövmek. Eğer aramızda bir de kişisel bir şey var ise, haz etmediğimiz bir kimse ise, onu böyle yakaladık, Cenab-ı Hakk'ın radarına takıldı, bir harama takıldı veya bir yanlışa takıldı ve uyarıyı hatırlatılmayı hak etti. Biz onu emri bil maruf nehyan münker yapalım edasıyla, bunun verdiği haklılık ve güç ile arada dövmeye kalkarsak satır arasında, işte Cenab-ı Hak bizi bundan nehyetti. Resulullah dedi ki وَقُلْ لَهُمْ ف۪ي أَنْفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا. Onlara öyle bir söz söyleyeceksin ki o söz beliğ olacak, yani anlamı karşı tarafa iletmeye, ulaştırmaya dönük, temiz, ondan sonra başka yanı sıra bir şeyler hesaplamayan, bunlar kirlilik olur. O yüzden وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. Kullarıma söyle, en güzelini konuşsunlar.